Evet, uyguladığım maya kürünü size de göstereyim. Aynı mayayı kullanıyorum. Her zaman ayda bir kere sardunyalarımı uyguluyorum. Suyun içine döküp iyice karıştırdıktan sonra evet, böyle bu şekilde hepsini döküyorum. İyice karıştırdıktan sonra sardunyalarımı azar azar vereceğim. Siz de göreceksiniz şimdi. Ceylan gözü sardunyam havalar çok sıcak olduğu için fazla açmıyor artık. Ama diğer sardunyalarım yavaş yavaş açacak tabi. Gene de bu arada bu besin takviyelerini de yapıyorum. İsteyen haşladığı yumurtanın suyunu tuzsuzsa eğer dökebilir çiçeklerine. İsteyen başka bir şey döker. Başka vitamin alır koyar. Ben çay da veriyorum, çay suyu. Bu şekilde çiçeklerime uygulama yapıyorum. Evet, içinde iyice suya karıştıktan sonra, emin olduktan sonra çiçeklerime veriyorum bu şekilde. Bu ceylan gözüm artık bir iki tane açıyor. Böyle. Havalar ısındığı zaman bu ceylan gözü fazla açmaz. Diğer sardunyalar açar dediğim gibi. Uygulama bu şekilde oluyor. Bilenler vardır dediğim gibi aranızda. Evet, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Buradaki güzel çiçeğim de açtı. Maşallah.